Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız arkadaşlar. Bugün Granny'de Extreme modda son kaçışı yapıp Granny ikinin Extreme moduna geçeceğiz arkadaşlar. Evet, az önce o ekranı gördünüz. Çünkü ben daha az önce indirdim. Ee, şey için. İşte ne bileyim ne deniyorsa neyse play diyoruz. Extreme yapıyoruz. Sonra high yapıyoruz. Bugün de arkadaşlar biliyorsunuz ki Extreme modda arabadan kaçtık. Ana kapıdan da kaçtık. Bu def bu defa da kanalizasyon kaçışını yapıyoruz. Eğer arkadaşlar böyle sonlara doğru bitirmeye yaklaşıp ölürsek ben oyunu bitirdim sayarım. Direkt Granny ikiye geçiş yaparım yani. Yalanım yok. <clears throat> Şimdi arkadaşlar direkt başlıyoruz. Evet, biliyorsunuz ki ilk önce Granny'yi buraya çekerek başlıyoruz. Ben hemen şuraya saklanayım. Vazoyu da elimde götüreceğim ya. Ve ses filan çıkartırız arada bir. Evet, Granny'yi bekliyoruz. Geldi. Lan ne oluyor? Aha, special key. Alırız onu. Eğil eğil. Biraz sesini açayım ama ben duymuyorum. Şuradan atlayalım. Açalım geçidi. Tamam da bir dakika ya, ben parlaklığı biraz arttıracağım. Fullleyelim. Burada hiçbir şey yok. Şimdi bacak kırılacak. Ayaklarımız cici. Oğlum, oyuna niye şu ayak kırılma animasyonlarını koydu ki yapımcılar? Yani o anlamsız. Burada bir şey yok. Karga ne koruyor? Remote kontrol. Ya döşeme sesi çıktı ya. O gelmeden saklanmış olayım. Ya da ben direkt şurada bekleyeyim, tamam mı? Çünkü o ete de basacak. Ekstra ses olacak. Hatta durun ya, ben hemen şu parmaklıktan şu vazoyu şöyle atayım. O vazo gitti başka diğerlere. Oğlum şaka maka niye hiç duymuyorum ya? Dikkatli olalım. Bu işime yaramaz. Bu da işi şu an hiç görmez. Ya abi şu döşeme sesini koymayın buraya ya. Geliyor. Ben şu an burada saklanıyorum arkadaşlar. Buraya is geldi. Görme. Tamam, kaçtık. Ya.
Neyse o gelene kadar biz kaçmış olduk. Hemen şu silah parçalarını toplayalım. Burada yok. Arabadan da kaçmıyoruz. Kapıdan da kanalizasyondan kaçıyoruz bugün. Bu videoda. Burada yok. Aa, benzin bidonu var burada. Granny'yi bekliyoruz. Umarım beni görmez. Şuralara bakalım. Yok. Aha, son silah parçasını da buldum. Gördü gördü gördü. Of, son anda bak, son anda saklandım. Yakalanıyorduk he. Şu taraftan gel. He, hadi gel. Lan git artık ya. <sighs> Bekliyoruz arkadaşlar. Bu ninemizin gitmesini bekliyoruz. Yarına gidecek inşallah. Kendileri. Kankam gider misin? He, tuzak koydu oraya. Kapanı bıraktı. Arkadaşlar bu Granny niye böyle garip hareketler yapıyor ki? Tamam kardeşim, sen oraya gidiyorsun, tamam. Git oraya. Şimdi silahı yapacağım. Silahı alıp bu Granny'yi bayıltacağım. Sonra işleri yapmaya başlayacağız. Ver şunu. Gel buraya Granny. Şunu da düşürelim. Heh, geliyor. Granny'yi vurduk arkadaşlar. Şimdi diğer işlevlerimizi yapmamız lazım. Şu tornavidayı düşürelim. Hızlıca hızlıca. Şu doğmadan hızlı olalım. Hatta önce bunu vuralım. Şimdi gelir filan. Hiç onunla uğraşamam. Gel artık hadi ya. Seni mi bekleyeceğiz? Yarına gelecek. Ben size söyleyeyim, yarına gelecek bu. Gel oğlum gel gel. Of. Ah! Oğlum aklım çıktı. O nasıl bir gelme şeklidir? Ver şu tornavidayı. Şey şuradan da. Vakit kaybedeceğiz. Çabuk çabuk. Bu, bu doğmadan hızlı olalım. Gerçi şimdi doğacak. Şuradan gelme.
Tamam yetiştik. Sök buraları. Aha tamam, kanalizasyonla ka- kaçmak için arkadaşlar ilk materyalimizi aldık. Şimdi size bir şey diyeyim mi? Şu an istersem arkadaşlar silahla kuşu vurabilirim. Ama biliyorsunuz ki biz kuşu vurduğumuzda Granny sinirleniyor ve siniri geçmiyor. Bak eleman geldi mesela. Bu kötü oldu mesela. Ya at işte oğlum şunu şuradan ya. Onu da biz mi söyleyelim sana? Ne yapıyor lan? Hadi git Granny'cim hadi. Üf, oğlum seni mi bekleyeceğiz? Hadi git ya. Yarına gidecek. Yarına gidecek. Size bir şey diyeyim mi? Yarına gider bu. Tamam, tamam bıraktı takip etmeyi. Şu an istesem kuşu yok edebilirim ama dediğim gibi Granny sıkıntı çıkaracak. Şimdi bekliyoruz Granny'nin oraya gitmesini. Gitti ya, şimdi hızlıca koşuyoruz. Aldık mermiyi. Ay mermi ne ya, silahı aldım. Gel çabuk. Allah. Ya oğlum aklımız gitti. Niye öyle geliyorsun ya? Ya ne öyle geliyorsun oğlum? Aklımız gitti. Şimdi arkadaşlar gidip dondurucu tuzağını alacağım. Granny'i orada donduracağım. Sonra hızlıca gidip silahtan mermi alacağım. Sonra kargayı vuracağım. Granny sinirlenecek. Sonra onu biz yine dondurmuş olacağız. Böyle aşama aşama gidiyorum. Hızlı olmamız lazım ama bunu yapabilmek için. Aha! Sopa da orada. Onu alabiliriz. Şimdi şunu sıkalım. At bunu. Çabuk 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 gelecek. Hızlı olalım. Tamam. Evet arkadaşlar, kanalizasyonla kaçmak için ikinci materyali de aldık. Bak Granny umarım ona basar. Bak basmadan geçerse sıkıntı. Ya bir de yarım saatte geliyor ya. Hadi. Oğlum gel da. Bunu da biz mi söyleyelim ya? Hızlı ol. Heh geliyor. Heh. Biz yarına gelirsin diye bekledik de. Kusura bakma Granny'cim. Evet arkadaşlar şimdi hızlıca silahımızı alıyoruz. Kargayı vuruyoruz. Sonra Granny sinirlenecek ve siniri geçmeyecek. Sonra Granny'yi de orada dondurup diğer işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Al şuradan bir mermi. Hızlıca koş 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 koş. Granny önüme çıkarsa Granny'yi vurmak zorunda kalırım. Ve öyle oldu. Oğlum otuz saniye ne ya? Daha fazla veremez miydiniz? Neyse hızlı olalım. otuz saniye süremiz var. Hatta ben Granny'yi bir de şurada öldüreyim. Ama burada da doğabilir. Hem bir mermisi var.
O zaman Granny'ye biz bir yerde fake atacağız. Ha bu arada aklımızda bulunsun, kitap orada. Biraz daha açayım. Heh. Gel lan artık. La acele et. Yarına gelecek. Geliyor mu bu? Aha geliyor. Şu taraftan gidelim. Tamamdır. Arkadaşlar o diğer taraftan gitmemin sebebi, çünkü diğer taraftan gitsek döşeme sesi çıkacak. Bu kadın da yani gelecek bizi orada vuracak. Bunu şimdi biz ne edelim? Yani bunu riskini almaya değmez. Hemen kargadan kurtuluyoruz. Tamam. Granny sinirlendi. Kalp atışları artmaya başladı. Çabuk çabuk çabuk. Ya hızlı ol. İşimiz var ya. Of. Oğlum gözlere gel lan, kıpkırmızı. Tamam parçaladık seni. Tamam gidebilirsin. Ver şu remote kontrolü. Hızlı olalım. Hemen arkadaşlar acele edelim. Remote kontrolü şimdi aldık. Hemen şuradan atacağız arkadaşlar. Sonra geri dönüp odunu alacağız. Umarım Granny burada değilsindir. Şu an yakalanmadık he. Şu an hiç ölmedim. Belki bir kere yanlışlıkla ölebilirim. Ya abi döşeme sesini koyacak başka yer bulamadınız mı ya? Şimdi. Gel gel gel. Hızlı ol. Ya abi hızlı hızlı gel biraz. Oha oha. Tamam. Bu öldü gene arkadaşlar. Şu wooden stick midir nedir alalım. Hemen. Hızlıca. Götürüp bırakalım. Ya oğlum git işte şuradan. Ya Allah Allah. Heh. Ama ses yapsın oraya. Şu vazoyu buradan alabilir miyim? Alamam. Şimdi. Granny. Aha gelmiş. Kanka. Gider misin? Bekliyoruz. Oğlum sopaya bak lan, ne kadar kanlı. Granny kim bilir kaç milyon kişi bu sopayla vurmuştur. Ya abi biz de yani şu sopayı alıp kafasına geçirebiliriz. Bence mantıklı. Ya kanka git artık ya.
Yarına gidecek. Net söylüyorum ha, yarın gider. Heh. Boşta ta sonunda takibi bıraktım. Şimdi dondurucu tuzağını benim bir daha almam lazım. Döşeme sesi çıkarmadan. Gelecek, gelecek. Bekliyoruz. Tamam. O yine öldü. Şimdi remote kontrolü alacağım. Spreyi alıp Granny'yi birazcık bir iki dakikalığına kör edebiliriz. Aa, son eşyayı da bulduk arkadaşlar. Sanırım bu defa bitecek. Sanırım bitecek. Tabi arkadaşlar bir de örümcek sıkıntısı var. O da dert yani, ayrı bir dert. Granny'yi bekliyoruz. Of. Oğlum ödüm kopuyor ha. Çok fena ödüm kopuyor. Kankam sen git oraya. Kanka sen gel buraya. Ya kanka ne yapıyorsun ya? Kendi yaptığı sesten şüpheleniyor arkadaşlar ya bu. Arkadaşlar artık canımıza tak etti. Biz de artık ne düşünüyoruz biliyor musunuz? Biz şimdi gelecek bu Granny'yi burada saunaya kilitleyeceğiz. Artık canımıza tak etti yani. Lan oğlum sırası mı? <clears throat> Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bütün eşyaları topluyoruz, kaçıyoruz buradan. Şimdi bu örümcek sıkıntısı var. Evet, o da ayrı bir konu. Efendim. Tamam, öldü şu an, on beş saniye yok. Şimdi kitabın işini yapacağız. Şimdi Granny burada bir kere daha kör etmem lazım. Ne oldu lan, kör mü oldun? Al şunu. Şimdi şuradan hemen arkadaşlar son olarak şu chain cutter'ı alarak bunu da buraya atarak işi tamamlıyoruz. Ver kitabı. <clears throat> Şimdi Granny'yi yeniden buraya çekeceğim. Oha geldi. Tamam. Hızlıca gidip şu kitabın işini de yapalım. Hızlıca. Granny gelecek.
Ha. Ya of kutular ya. Ha. Ha. Oo, basmasını sağladım lan. İlginç. Hadi Slenderman'ın annesi. Biraz hızlı ol. Sen de parçala. Tamam. Şu an var ya hiç ölmedim arkadaşlar. Bence bu da bir başarıdır. Hiç ölmeden umarım bak. Ne olur bu da umarım bitecek. Umarım bitecek. Eğer biterse hızlı bir şekilde Granny ikiye geçiş yapacağım. Evet, Slenderman'ın annesi anahtarı düşürecek. Hatta Granny... Lan. Ya Granny sen nereden çıktın? Öldük. Neyse. <laughs> Daha ikinci günüm şu anda. Neyse öyle çok gülmeyelim yoksa diğer günlere kadar hepsinde ölürüz bak. Hiç şey yapmayalım. Gülmeyelim. Normal oyunu bitirmeye odaklanalım. Şimdi. Ya biz bu Granny'yi nasıl kandıracağız? Burada böyle kandırabilirim. Şimdi bu kadın buraya gelecek, tamam mı? Tam anahtarı düşürmüş. Bu güzel oldu. Ya öf. Sırası mı şimdi? Bir psikopattan kaçıyoruz. Ya ayağa kalk ayağa. Hızlı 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 hızlı. Şu doğmadan hemen at bütün eşyaları. Şimdi örümcek işi var ama ya. Tamam, bütün malzemeleri iyi bulduk, iyi hoş. Biz bu örümceği nasıl fake atacağız? Kaç milyon kere fake atmamız lazım buna? yüz milyon kez fake atacağız buna. Şimdi hızlıca şunları atacağız. Ama tabii bir düşseler atacağız yani. Şimdi arkadaşlar örümcek sıkıntı çıkaracak bize birazcık. Ondan dolayı e, arkadaşlar bir de bir saniyeliğine durdurmak zorunda kaldım. Bir işim vardı, hemen halledip geldim. Şimdi sırasıyla arkadaşlar bunları alıyoruz. Ve arkadaşlar Granny'nin Extreme modunun kanalizasyon kaçışının sonuna geliyoruz. Bu üç kaçışı da yaptığımız için Granny ikiye geçiş yapabiliriz. Ama eğer sonlara doğru ölürsem ben bunu bitirdim sayarım. Size net söylüyorum. Şimdi bu örümcek işini, şimdi bu örümcekle uğraş. Allah! Ya nereden geliyorsun sen ya?
Şimdi bununla uğraşladım. Ha, tamam mı? Şu örümcek yüzünden oyunu bitireceğiz. Aynen. Ya bekleyin. Of oğlum ya. Yine bitiremeyeceğiz sanırsam. Şuraya hemen ses yaptım. Ama oğlum biz oradaki örümceğe nasıl fake atacağız? Bir anda çıktı, korktum ben de ya. Hızlıca kanalizasyona koş. Şimdi bu örümceğe nasıl fake atacaksın? Hadi göster de bakalım. Hadi göster bakalım. Bu örümceğe şimdi fake atabilene helal olsun. Ya ata ata mı gitsem? Abi yani ya. Ya oğlum geç şuraya. Bunun öbür tarafa gitmesi lazım. Biraz bekleyelim. Ne tarafta acaba? Yakınlarda bir yerde dolaşıyor galiba. Ha. Gel de şimdi buna fake at yani. Ya. Diğer tarafa geçiyor. Diyorsun değil mi? Orada. Net orada şu an. Gitti mi? Çıkıyor. Ha, gidiyor. Çabuk hızlı olalım. Tamam, ilk parçayı getirdik. İyi hoş. Şurada fake atacağım ona. Nerede bu? Bekliyorum. Hadi hızlı gel ya. Yarına gelecek. Neredesin ya? Öf öf. Ya hadi örümcek ya. Geleceksin alt tarafı. Şimdi var ya, çıksam direkt yakalayacak. Eminim buna.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geldi. Ee, şimdi. Çabuk hızlı olalım, hızlı hızlı. Koş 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 koş. Tamam, bunu da. Bu diğer öbür tarafa yine giderse yapacağım. Ne tarafa gidiyor ya? Şimdi ne yapacağız biz? Bir dakika, bu nereden geliyor şu an? Tabi bu da hiç bilinir mi? Yakınlarda dolaşıyordur. Ya örümcek. Geliyorsan gel işte ya. Ya abi sen benimle dalga geçiyor olmalısın ya. Gene yakalandık. Al dördüncü gün. Hadi bitir de görelim. Hadi şimdi bitir de görelim. Ha. <sighs> Ya oğlum ya, örümcek bir sal beni ya. E salmıyor ki bir beni. Ne oldu lan az önce? Ya eğil şuraya işte ya. Of. Üf. Şu örümcekten illallah geldi ya. Atla abi şöyle. Şimdi sopa, şu örümcek olmasa. Nerede bu acaba? Ya arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, bütün malzemeleri sonunda bulduk ve üçüncü kaçışımızı da Granny Extreme modda yapmış bulunuyoruz. Evet, kanalizasyondan da kaçıyoruz. Yani gerçekten şu örümcek olmasa aslında bu oyunu ben hiç ölmeden de bitirirdim. Yani gene öldük, hadi Granny bizi öldürdü. Ya şu örümcek olmasa kanalizasyondan daha erken de kaçabilirdim. Neyse evet kaçtık. Şükür ki şu Extreme modun da kanalizasyon kaçışında yaptık. Ve arkadaşlar videomuzun da sonuna geliyoruz.
Yarından itibaren ya da yarın değil birkaç gün sonradır filan e, Granny ikiye geçiş yapacağız. Granny ikide Extreme modları tüm kaçışlarını yapacağız. Sonra Granny üçe geçeceğiz. Granny dört, Granny beş diye gidecek. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bu arada gene şanslıyız. Yani ben bir daha bunun Extreme modda kanalizasyon kaçışını falan denemem. Video diye yaptık zaten, neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki video olarak görüşmek üzere. Bay bay.